Ünlü İngiliz ressam Ned Pamphilon Atatürk'ün aramızdan ayrılışın yetmiş altıncı yılı için İstanbul'da bir sergi düzenledi. Ünlü ressam ayrıca on Kasım içinde Atatürk'ün bir portresini resmetti. Bakalım o resimlere.
Her yer Mustafa, her yer Kemal. Atatürk'ün her anını anlatan bu resimler İngiliz ressamın tuvalinden çıktı.
I understand that uh, there was a battle um, during, during the War of Independence.
Mustafa Kemal Atatürk'ün Kurtuluş Savaşı, Afyon Kocatepe'de gerçekleştirilen meydan muharebesi ve diğer muharebelerde bazı geceler hiç uyumadığını öğrendim.
There was a battle around Afyon. Before this battle, Atatürk did not sleep for twenty-four hours or something like this.
Bunun üzerine de yirmi dört saatlik bir resim maratonu gerçekleştirmeye karar verdim. Ünlü İngiliz ressam Ned Pamphilon, Atatürk'ün ölüm yıldönümü dolayısıyla bir resim sergisi düzenledi. Sergilenen resimler görenleri büyüledi. İngiliz ressam, Türkiye Cumhuriyeti'nin kurucusu Atatürk'e duyduğu hayranlığı resimlerle dile getirdi.
So that is what I'm doing. I'm doing it in blue because, of course, Atatürk had blue eyes and I have blue eyes.
Çalışmada Atatürk'ü mavi ve mavinin tonlarından esinlenerek bu çalışmayı gerçekleştiriyorum.
And um, so I'm making a Mauvish type portrait of Atatürk without sleeping.
Atatürk'ün gözleri mavi. Bir ressam olarak benim de gözlerim mavi. O yüzden mavi tonların son derece uygun olacağı kanaatindeyim. Pamphilon, Atatürk'ün aramızdan ayrılışının yetmiş altıncı yılı dolayısıyla on Kasım'a özel bir de resim yaptı.
His portraits were everywhere, as we have portraits of the Queen in England.
Türkiye'ye ilk geldiğimde İngiliz vatandaşı olarak Atatürk'ü yakından tanıma imkanı buldum.
And I painted it just as an exercise in painting to begin with.
Tanıdıkça Atatürk'ün eşsiz bir lider olduğunu gördüm. O yüzden benim için bu çalışma son derece önemli.
I was asked to paint another one, and another one, and another one.
Yurtta barış, dünyada barış ilkesinin bütün dünyaya yayılması gerekiyor.
And then I painted a smiling Atatürk. And then for the Myodrome Sports Centre, I painted.
Ünlü ressam on Kasım'da Atatürk'ün hayata gözlerini yumduğu saat olan dokuz sıfır beşte resim çalışmalarını bitirecek. İstanbul Ataşehir'de bir alışveriş merkezinde düzenlenen sergi on bir Kasım Salı gününe kadar gezilebilir.